Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çelik yumruk siliyoruz. Arkadaşlar, şu an karşıdaki Aaron, yani adamın şu an Aaron'a bakıyor ama bu Aaron biraz değişik Aaron bu olay. Kolları şişik Aaron. Arkadaşlar, video güzel olmasını umuyorum ve maç başlayacak. Şişko Aaron. Aaron geldi. Kolları acaba kim? He, kolları Uber Oto. Bu kollar kimdi ya? He, Metro, evet. Yo, Metro da değil. Abi şu Aaron kolları böyle değildi. O her de şeyindi ya. Zeus'un derdi o kollar. Da bilmiyorum işte. Neyse hadi arkadaşlar silek. Aaron değişik ya, neyse.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Abo, Metro direkt öldü. Arkadaşlar oyunu durdurdu.
Round 1.
Metro direkt öldü, oyunu yeniden <laughs> başlattı. Arkadaşlar ben şu Uber Atom'u tutuyorum. Metro'yu tutanlar like atsın. Uber Atom'u tutanlar da abone olsun. Görelim kim kimi tutuyor. Aa, wow, Metro'nun kolu koptu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Abo arkadaşlar, Metro'yu tutanlar şu an öldü. Evet, Metro yerde ve kazanan Uber Atom olacak herhalde.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Abi.
Uber Kilos. Uber Kilos. Uber Kilos. Uber Kilos. Ve kazanan Aaron. Arkadaşlar yine Aaron wins yaptı. Arkadaşlar ben hala devam ediyorum. Bence güzel. Ha. Güzel gidiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Arkadaşlar Aaron, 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 Burar Atom kazandı. Şimdi kimle kim yapacak? Aa, Noise Voice'lar da yapacak. Evet. Noise Voice gidecek şimdi de. Abi ben yine Uber Atom'u tutuyorum. Abi Noise Voice da çok yakışıklı. Arkadaşlar ben biraz konuşmayacağım. Bayağı yoruldum.
Ha, şimdi Midas'ı seçtim. Arkadaşlar ya reklam çıktı, ne güzel keyif yapıyorduk derken arkadaşlar video buradan bu kadardı. Sizi seviyorum. Bye.